Selamünaleyküm dostlar, ben Soru Bükücü. En ponçik dostlarım, ya öyle küçücük çok şekercik dostlarım, merhabalar sevgili TEOG bükücüler. Sizin için bayağı yorucu olan bir dönemi geride bıraktınız. Karnelerinizi aldınız. Aslında sizin için önemli olan karne değil de TEOG sonuçlarınızı aldınız. Sonunda dinlenip güzelce nefes alabilmeniz için 2 haftalık güzel bir fırsat elinize geçti. İşte bugün bu fırsatı nasıl değerlendirmeniz gerekiyor, bu konuda konuşacağız. Öncelikle yoruldunuz biliyorum. Dinlenmek en büyük hakkınız, dinleneceksiniz zaten. Ama bu dinlenmenin yanında belli sorumluluklarınızı da yerinize getireceksiniz ki verimli bir şekilde bu tatili değerlendirmiş olalım. Verimli bir şekilde kullanmak için ders adına da bazı şeyleri yapmalıyız. Mesela ilk dönemde eksik olan yerlerinizde çalışabilirsiniz. İkinci dönem yeni göreceğiniz konuları internetten, konu anlatım sitelerinden, işte YouTube kanallarından izleyebilirsiniz. Bir sürü var. Yani siz o konuyu yazın, önünüze bir sürü kaynak çıkacak. Zaten onları tamamen halletmek sizin sorumluluğunuzda değil şu an. Zaten onlar okulda işlenecek ama bir kere onları mesela dinleyip okula gitmek sizin için büyük bir fayda sağlayacaktır. Bunları işte planlayın kendi kafanıza göre. Ben bunları bunları yapacağım, şunları yapacağım. Bu hedefleri koyun kendinize ve tatilde bu hedeflerin hepsini tamamlamaya çalışın. Sadece ders adına da değil, ders çalışmamız gerekiyor. Tamam, ama kafamızı da dağıtmamız gerekiyor. Kafamızı dağıtacağız ama size burada bir uyarı yapmak istiyorum. Kafamızı telefonda dağıtmayacağız. 15 tatil boyunca telefonundan kesinlikle uzak durun. Yani minimum olarak kullanmaya çalışın. Size 15 tane altın vermişler. Altın gün vermişler. Bomboş yani. Bu vaktinizi telefonda katletmeye inanın değmez, çok acı bir şey. Gidin arkadaşlarınızla bir kafeye, bir ne bileyim dışarı çıkın, top oynayın, yürüyüşe çıkın, ailenizle birlikte vakit geçirin, yaşlıları ziyaret edin, sevdiğiniz şeyleri yapın. Yani o telefon başında oturmak vakit kaybından başka bir şey değil. Bu size verilmiş fırsatı tepmek demek oluyor ve kesinlikle de zihninizi boşaltmaz, daha çok sizin zihninizi zorlar. O yüzden kafa dağıtmak, dinlenmek dediğimiz kısımda kesinlikle telefona yer yok. Uyku düzeninize dikkat edin. Geç yatıp geç kalkmayın. Yani 3'te yatıp da öğlen 2-3 gibi de kalkmayın. Çünkü ondan sonra tekrar okul gelecek ve o tempoda yine çalışmanız gerekiyor ikinci sınav için. Güzelce uyuyun, erken uyuyun, erken kalkmaya çalışın. Gününüzü verimli geçirin. İkinci dönem itibariyle de konuları artık günü gününe çalışın. Tamam, artık dediğim gibi çok yoruldunuz ama dişinizi sıkın, çok azıcık kaldı. Şu 3-4 ay sonra sizin için çok daha farklı bir hayat başlayacak. Yeni bir liseye başlayacaksınız. İşte bu 3-4 ayınızı çok iyi bir şekilde değerlendirirseniz bundan sonraki hayatınız da güzel geçecek. Tabi burada çok önemli bir nokta var. Sınavlar çok önemli. Tamam, belki iyi bir lisede okumak bize çok çok şey katacak. Ama şunu da unutmayın. Her şey bir sınava bağlı da değil. Hayatınız bir sınava bağlı değil. Ondan sonra asıl sınav var. Lise bittikten sonra üniversite sınavına gireceksiniz ki hayatınız o sınava bile bağlı değil yani. Siz şu an TEOG'u çok dert ediyorsanız.
İşin ciddiyetinde olacaksınız, emek vereceksiniz ama çok fazla da dert edip kendinizi sıkmayacaksınız. Çünkü bu hayatta sizden önemli başka hiçbir şey yok. İster sınavdan sıfır alın, ister bir lise bile kazanamayın. Bu hayat bir sınavdan gerçekten çok daha fazla. Eğer bir şeyi gerçekten başarmak istiyorsanız buna sınavlar hiçbir şekilde engel olamaz. Yani sınavda yapabilirsiniz veya yapamazsınız. Bu sıkıntı değil. Hayata daha geniş bir pencereden bakarsanız daima başarıya gidecek bir yol bulacaksınız kendinize. Bu 15 günlük tatilinizde anlattığım şeylere dikkat ederek müthiş verimli bir şekilde geçirmeye çalışın. Ve dediğim gibi telefondan kesinlikle uzak durun. Sadece tatilde değil, tatil sonrasında da telefondan uzak durun ki ileride pişmanlık yaşamayasınız. Tatilde bol bol moral depolayın. İkinci dönemde baştan işi sıkı tutarak artık 2-3 ay sonra bu TEOG'un iyice fişini çekin. Ondan sonra güzel bir liseye inşallah merhaba diyeceksiniz zaten. Böylelikle videonun da sonuna gelmiş olalım. İleride sizler için de videolar gelecek. Eğer videoyu faydalı bulduysanız siz buraları benden daha iyi biliyorsunuz. Şurada aşağıda beğen butonu var, ona basmayı unutmayın. Ve aşağıya görüşlerinizi, isteklerinizi, abi ben bu videoyu istiyorum. Teogçular bana yazsa şöyle abi bize de çek, bize de çek, ben niye çekmeyeyim? Eğer video isteğiniz varsa aşağıda onları belirtmeyi unutmayın. Ayrıca arkadaşlarınız varsa bu videoyu onlarla da paylaşın. Gelecek videolardan anında haberdar olmak isterseniz ve ben de bir soru bükücüyüm artık deyip ailemize katılmak isterseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca şurada çıkan Snapchat ve Instagram adreslerimden de beni takip etmeyi unutmayın. Orada günlük neler yaptığımı, hangi videoların geleceğini, duyuruları vesaire orada paylaşıyorum. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.